Normal insansan, sen hasta olduğun zaman yapamıyorsan sert idman, sen normal sert idman ne yapıyorsun?
Tokat gelir mi? Tokat. Ay.
Ödümem yok bizde. İşte öyle bu yüzden böyle bugün. Yok öyle. Sevmem öyle bahaneleri.
Holy shit man. Sami Aslan'la basmaca. Ne oldu bro, ne oldu?
Omuzum yeterince esnememiş. Biraz açmam lazım. Kramp giriyordu. Fuck.
Fucked up bro.
Squat, bench press, deadlift ve alt vücut aksesuarları var. Fakat omuzum sakattı. Yani neredeyse bir ay sonraki ikinci bench press'im oluyor. Birincisini geçen attım 100 kilo.
Sesim bir kötü geliyor. Hasta olma ihtimalim var mı?
Hastayım. <coughs> 2 gün hastalıktan idman atamadım. Normalde atarım da hastayken. Bazen şöyle hasta oluyorsun. Ağırlığı kaldırsan %50 gücün var. Ama bazen de şöyle hasta oluyorsun. Burnun falan akıyor ama hala ağırlık aynı. Değişen bir şey yok yani. Bazen bana ondan oluyor. Bazen de şu anki gibi oluyor, böyle gücüm falan düşüyor. O zaman gerçekten spora gelmeye gerek yok. Mallık olur. Gücüm azalmasaydı yapardım. Neyse, hastalıktan sonraki ilk idman. Düşüş falan olmayacak. İçinden geçeceğiz. Yani biz öyle hastalık hastalık koymaz kanka. 5 kilo kas bile kaybetsem ağırlık kalkacak. Aynı şekilde. Düşmemesi lazım. Ödümem yok bizde. İşte öyle bu yüzden böyle bugün. Yok öyle. Sevmem öyle bahaneleri.
Holy shit man.
Orada azarlı ama hastayım. Bro, fuck off o zaman.
Şey, tokat gelir mi?
Sen normal insansan, sen hasta olduğun zaman yapamıyorsan sert idman, sen normal sert idman ne yapıyorsun?
Tokat gelir mi? Tokat. Ay.
Değil mi?
Aynen öyle. Baş.
Ya! Uçacak uçacak. Fuck. Very sexy.
Tokat King. Oy, şu hareket bambaşka bro.
Bak buna ben 8 puan veririm bro. Nefes nefese kalıyorum ama.
Ne anlamadım.
Göbek.
Avrupa'nın rekorunu kırıyor.
Sonraki yer Avrupa bench press rekoru.
Let's go man.
Bench press ama.
Çok rahat.
Midede bir şişkinlik söz konusu. Şurada bir şey kaldı sanki.
Bir yudum su.
Bir yudum su lazım çünkü kafein hapı içtim. O da suyla içilmediği zaman gitmiyor.
Evet bro, şu an kaçtayız? Lanet olsun man.
Right now 180 kilogram motherfucker. Şimdi midemdeki bir tık sindi gibi ama daha sinmedi. Muhtemelen ne oldu biliyor musun? Ben iki muz yiyecektim. Bir muzu cream of rice ile yedim. Bir muzu da ondan yarım saat veya 45 dakika sonra anca böyle Choconella var. Protein Ocean'ın bir ürünü, reklamdır. ARES koduyla da %20 kampanya var şu an, kullanabilirsiniz. Onu döktüm yedim, muhtemelen o şu an sinmedi. Bir de Choconella'da biraz yağ var ya. Natural yağ ama. Natural değil mi? Yararlı yağlardan, fındığın vesaire. O yüzden de yağ biraz daha geç sindirilen bir şey. Tamamen karbonhidrat olmadığı için biraz siniyor. Sineceğini hızlı düşündüm ama sinmemiş. Ama şimdi ikinci sete falan siner. Mustafa Beyler beni yapmayın lan!
Let's go bro. Beyler adam eğri bas gibi tıs tıs diyor. Oğlum bu ne ya? Beyler bu şaka mı? Çok iyi lan. Şişirdi, sıktı. Çok çok iyi abi. Bayağı iyi.
Bayağı rahattı. Bayağı rahattı lan. Değil mi?
Evet, tekrar da bayağı fazlaydı sanki.
Bak geri bıraktığımda ben en son haybarı bu kiloyla bırakmışım. Şimdi aynı kiloyla geri döndüm. Bize koymaz dediğim zaman koymaz kanka. Sebebi de ne biliyor musun? Kafa. Bu işin çok büyük bir kısmı kafa.
Mentalite.
Kafa olmadı mı çoğu yerde kaybediyorsun. Gerçekten çok önemli. Beslenme falan diyorlar ya. Ya tabii ki düzgün besleneceksin de. Hani böyle diyet yaptıkları için üzülen bodyciler var ya. Sadece yaptıkları işleri abartıyorlar. Basit amına koyayım ya. Antrenman yapacaksın. Yemek yiyeceksin. Açlığa dayanacaksın. Başka bir işin yok ki zaten. Atomu parçalamıyor. Adam gibi idman ya, siktir git. Yok şimdi %70'i beslenmeymiş. Lan yemek yiyorsun ama. Sanki şey yapıyor orada, atom parçalıyor. %70'i falan beslenme değil yani. Yemek ye geç işte.
Her bodyci aynı değildir bro.
Ya amaç bak.
Her bodyci aynı değildir.
Ben her bodyciyi demedim zaten. Bunu yapan bodycilere diyorum. Abartmayın amına koyayım. Yaptığın iş çok zor değil. Drama yaratmayın. Ağırlık kaldırıyorum dümenden, para kazanıyorum. Oğlum harbi çok nefes nefese kalıyorum. Hastalık falan benim ciğerlerim
<laughs> Burayı keselim.
ciğer kapasitesini bayağı düşürdü.
Hastalıktan kanka tamamen.
Tam gücü düşürmedi ama biraz.
Bir de etrafta çok sigara dumanı falan oluyor, buralarda içiyorlar.
Evet kanka, beni çok kötü etkiliyorsunuz. Ben sen de sigarayı bırak.
Ben bıraktım kanka.
Arkadaş sigarayı bıraktı, bir saat oldu. Bak.
2 saat oldu lan bu arada.
Oo, 2 saat. Tamam.
Oğlum iyi, güzel güzel güzel.
2 gün sonra Bilal şöyle.
Bana
<laughs> Sigara.
Burayı kesin Kesin koyacağız burayı.
Böyle olacak ama. Koyacağım tabii oğlum. Ben şey yapmam. Sonra ikinci bench'imdi. Sıkıntılı. Kötüydü. Çünkü hala omzuma vuruyor. Yani o kadar bekledim bekledim toparlanmasını vesaire. Bir bok olmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani 100 kiloda beni rahatsız eden bir şey. Ben nasıl 180-190 basabileceğim? Gerçekten medikal bir şey yapmam lazım. Bakım yaptırmam lazım. Eğer bu sorunumu gerçekten çözebilecek güvenilir bir tanıdıklarınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ya tabii biraz moral bozuyor ama yapacak bir şey yok yani, çok fazla kafaya takılacak bir durum değil yani. Basmaya devam edeceğiz şu an. Yapabildiğim kilo kaç? 60. 60 kiloyla takılmaya devam. Hiç bozmayacak. En azından elime bir şey alıp basabiliyorum yani. Yatay preste vuruyor, dikey preste vurmuyor. Eğer fizyoterapist arkadaşlar veya spor hekimi tanıdıklarınız varsa böyle bir detay verebilirim. Onun dışında chin up bozmuyor ama wide drop falan bir tık etkiliyor. Yani şu açı abi. Şu. Şu. Zaten tık ediyor. Senin de mi öyle? Şimdi 100 kiloyla bir set attım. 60 kiloyla basmaya devam edeceğim kanka.
En dümenden antrenman bile sıfırdan iyi midir peki?
Kesinlikle kanka. Burada en azından kendine moral olarak şunu kanıtlıyorsun. Ya Aksami gelmiyor, olmuyor bazen. Ama sen olacağını umut ederek, olacağına inanarak ki böyle yaparsan olacak. Ona inanarak devam ediyorsun. Önemli olan bu kadar zaten. Her durumda. Çünkü bu sadece bir antrenmandaki bir zorluk değil. Bu hayatta yaşayabileceğin ve geçmeyen, bitmeyen para sıkıntısı, ilişki, arkadaş sıkıntısı olabilir. Yani böyle şeyler bazen geçmeyebilir. Daha uzun zaman alabilir. O yüzden yapmamız gereken tek şey bizim çabalamaya devam etmemiz. Evet, Sami Aslan 180 kilo yarışmada tokatladıktan, altın madalyayı aldıktan sonra düştüğü haller. İşte dostlar, bir yan sanarsın Sultan Süleyman'ım, bir yan bakarsın mezardasın.
Bench yaptı, squat yaptı, deadlift.
Buna defisit deadlift diyoruz. Neden defisit yapıyorum? Yani yarışma plakalarından daha kısa. Sebebi de şu. Sumo'da yerden çekiş kısmı en zor kısmı olduğu için genel olarak defisit de artı olarak yere daha yakın olduğu için bu sefer yerden çekişin normalden daha zorlaşıyor. Ve 2-3 santim yukarısını çıktığım zaman, yani yarışma plakasına çıktığım zaman defisitten benim için daha yararlı oluyor yerden çekiş kısmı. O yüzden defisit yapıyorum. Ama bence ekleyebilirsiniz. Zorunlu musunuz? Değilsiniz. Ama bence en önemli deadlift aksesuarı pause deadlift. Pause yaparak daha iyi verim bile alabilirsiniz. Benim kalçamda bazı sorunlarım oldu. Pause yapmak benim için zor oldu. O yüzden defisit yapıyorum. Fakat öyle bir sorunuz yoksa pause yapmayı tavsiye ederim. Ben de pause'a geçeceğim. Sadece bir süre defisit yapmak istiyorum.
Evet. Motherfucking chin up. Chin up'a geri döndüm. Bıraktığımda belime 60 kilo bağlıydı. Şimdi 30. Dönüşün ikinci haftası. Hadi bakalım. Tertemiz lan. Bir set daha var. Onlara 8 atsam okey. 2 set yapıyoruz. Normalde 3 yapıyordum. Ama o ilk haftalar biraz daha hızlı alışabilmek için. But right now we're doing two sets of 6 to 8 reps. Benim tekrarım 6'dır chin up'ta. 6 yapabileceğim bir ağırlığı takarım. Yaparım. Geçerim. Peki sırt. Bundan sonra hip adduction'ları birinci gün ve dördüncü gün yapacağım. Çünkü üçüncü gün yapılmıyor. Neden? High bar squat, deficit deadlift, sumo. Bunlar adductor'ı çok yoruyor. Hadi ikinci, üçüncü gündeki deadlift, deficit, sumo değil de conventional'ın herhangi bir çeşidi olsa yine adductor'lar daha zor olur da sumo ile high bar içinden geçiyor yani.
Okey misin? Hazır mısın?
Bekle, bekle, bekle. Gel. Sal. Sal, sal, sal. Sal.
Kaldım.
Kanka bu tükenişti. Bir set.
Final oynamıyoruz ya. Diyorum sana.
Yeter. Evet. Abduction yaptık. Aşırı bir transfer yok squat ve deadlift'te. Sadece dümen. Yani alt vücut çalışalım. Alt vücudumuz ekstra gelişsin. Üst vücut için çok hareket yapamıyoruz diye. Alt vücut spamladım bir tane daha. Şimdi sıradaki hareketimiz bir shoulder press, bir de inverted row yapacağız. Finish.
Memeler transparan. Tamamen içimde geldim bu.
Bir daha yap bakayım.
Ha?
Bir daha yap bakayım. Okey. Çok seksi bir adam bu ya.
Oh. Oh. Fuck! Kameraman. What are you doing bro?
Çok çok iyiydi bro.
İyi çıktı mı?
Çok iyi çıktı.
Baba ne dedi?